Dostlar merhabalar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Öncelikle e, kanalımıza göstermiş olduğunuz teveccühten ötürü hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, dostlarımızın sayısı iki bini aştı. Bir an önce de inşallah e, beş bine ulaşıp şu bahsi geçen kuzuyu bir dostumuza hediye ederiz. Şimdi dostlar, yeri gelmişken, yerine gelmişken e, öncelikle köyümüzdeki mera durumunu soran dostlarımız oluyor. O soruya şöyle bir cevap vermek istiyorum. Köyümüzde köy merası, e, devlet arazisi gibi bir yer yok. E, böyle herkes kendi yerinde yahut kiraladığı tarlalarda e, hayvanlarını otlatıyor. Lakin şöyle bir durum var. Burası İstanbul'a çok yakın. Hatta Kocaeli'den bile, oranın çevresinde de çok güzel yerler olmasına rağmen Kocaeli'den bile e, Bursa'dan rağbet gören bir yer burası. Gördüğünüz gibi manzarası, doğası, havası, suyu güzel bir yer olduğu için e, sanırım talep gören, rağbet gören bir yer. Dolayısıyla e, buraya böyle gördüğünüz gibi bakın burası da yeni çevrildi. Böyle her geçen gün, her geçen zamanda e, bu çevrilen yerlerin sayısı artıyor. Dolayısıyla böyle çevrildiği için de artık e, koyunlarımızı soktuğumuz yerlere e, giremiyoruz. Mesela şurada da geçen de kıyısındaydım, göstermiştim bir ceviz bahçesi. Bakın onun da şu an karşısındayım. Ora, burası da öyle çevrilmiş. Yukarılarda da e, var böyle. Bunların sayısı gittikçe artıyor. Dolayısıyla e, burada her geçen gün mera daralıyor. Dolayısıyla üç beş seneye herhalde burada meraya dayalı hayvancılık artık çok zor, e, hatta imkansız hale gelebilir diye düşünüyorum. Ee, inşallah öyle bir şey olmaz. Zaten şeyde e, köyde benimle birlikte üç tane sürü var. İnşallah yani bu üç beş sene içerisinde bu iş, bu mera işi daha da fazla sıkıntıya girmez. Dostlar, sabahtan beri vermiş olduğunuz desteğin, göstermiş olduğunuz teveccühün heyecanından olsa gerek açılış konuşmasını e, yapana kadar belki kırk defa e, aşağı yukarı, abartısız söylüyorum, belki kırk defa e, deneme yaptım. O yüzden şarjımın yüzde yetmişini sadece açılış konuşması için harcadım maalesef. O yüzden şu an aklımda olan şeyleri hızlı hızlı kısaca bahsedip şarjımı bitirmeden e, bugünkü videomu tamamlamak istiyorum. Şimdi sıkça bahsettiğim gibi e, Benim için önemli olan köyde yaşamak dostlar. Yani illaki e, koyunculuk olacak diye bir şey de yok. Siz de aynı şekilde düşünebilirsiniz. Yani şehirden kurtulun da e, köy hayatına veya daha küçük bir şehirde, kasabada e, yaşayın da ne iş yaptığınız e, çok önemli değil diye düşünüyorum. Ailenizin geçimini sağladıktan sonra. Yani daha evvelden de bahsetmiştim. Bu köyde de aynı şekilde ve birçok e, köyde de gördüğüm kadarıyla böyle şehre çok yakın köylerde, e, köyde ikamet eden e, insanlar şehire gidip birçok iş kolunda e, çalışıp e, ailesinin geçimini sağlıyor. Tabii köy, e, herkes kendi işini tabii ki yapmak istiyor ama biliyorsunuz malum e, şartlar her zaman el vermiyor. Bir takım sermayeler gerekiyor. E, kol gücü istiyor, bel gücü istiyor şeyler, bu işler. Dolayısıyla e, hayvancılıkta zor gerçekten, emek isteyen bir iş. E, o yüzden farklı iş kolları da değerlendirilebilir. E, bunların en basiti gibi görünen, çok basit olmasa da hani e, şimdi izleyen dostlar olursa ya ne kadar kolay söyledin derler diye üstüne basa basa söylüyorum. Kurulum maliyetleri ve bakım açısından e, en kolayı diyebileceğimiz işlerden bir tanesi malumunuz bu şu gezen tavuk e, işi. Zamanında ben de e, çok araştırdım. Yalnız onun e, son zamanlardaki e, yoğunluktan, talep yoğunluğundan ötürü e, şeyleri sanırım e, pazar sıkıntısı olduğunu gördüm. Yani e, üretim bayağı fazlalaşmış. E, çıkan ürünü satmakta biraz zorluk yaşanılıyor diyor bazı dostlarımız. Hatta bu işe girip e, sonradan bırakan çok kişi de oldu. <clears throat> E, yalnız tabii hala yapılabilir işlerden bir tanesi. Çünkü dediğim gibi e, kurulum maliyetleri ve bakımı e, çabuk öğrenilen, kolay e, yapılabilen diğer hayvancılık e, işlerine göre daha kolay yapılan bir şey. O yüzden onu da düşünebilirsiniz yani bir e, köy hayatında. Bununla ilgili de e, benim de abone olduğum bir dostumuzun e, tavsiyesi üzerine abone olduğum bir kanal var. Neydi? Özgür Gezen Tavuk Çiftliği. Dostlar bu e, arkadaşımız da e, güzel, eğlenceli, keyif alabileceğiniz bir şeyler öğrenebileceğiniz videolar paylaşıyor.
Hatta bu akşam da e, saat sekizde e, canlı yayını var. Aklınızda olan sorular varsa kendisine sorabilirsiniz. Tabii ben şimdi bunu böyle duyuru yapmak için kayıt yapıyorum ama o saate kadar yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Ee, bugün günlerden ne? Salı. altı Aralık Salı olması lazım. Eğer bu sekizden önce bu videoyu, bu duyurumu e, duymuşsanız bu akşam da o arkadaşımızın e, kanalında canlı yayın olacak. E, sizleri de bekliyor. E, tavukçulukla alakalı, gezen tavuk yumurtasıyla o işle alakalı sorularınız olursa ona da kendisine e, rahatça sorabilirsiniz. Şimdi e, yani köyde yaşarken başka işler ne olabilir arkadaşlar? Bu köyde değil, bu hemen yan köyde bir arkadaşımız var. Onunla şey yaptık, e, tanıştık. Mesela o da buradan değil, buraya sonradan yerleşmiş. Mesela yevmiyecilik yapıyor. Elinden çok iş geliyor. E, dolayısıyla her, ne iş olsa gidiyor yapıyor. E, geçimini o şekilde sağlıyor. Öyle bir iş olabilir elinizden geliyorsa. Mesela bu mekanik kaynak işleri falan elinizden geliyorsa, yani benim gördüğüm kadarıyla hiç boş kalınmaz gibi görünüyor köy yerlerinde bile. Sonra bekçilik olabilir. Ee, mesela şeyler var dostlar. Böyle büyük şehirden gelip köyün kıyısına, yamacına böyle güzel bağ evleri, çiftlik evleri e, yapanlar oluyor. Onlar istiyorlar ki onlar kendileri orada olmadığında birileri orada olsun, oraya göz kulak olsun. O şekilde e, bekçilik işleri oluyor. Ondan sonracıma başka neler vardı? Yani bu tarz işler var. Yani şehirden kurtulun da illa hayvan olacak diye bir şey yok. İlla koyun olacak bir şey de yok. Onu anlatmaya çalışıyorum yani. Tavuk olur, koyun olur, inek olur, deve bile olur yani. İsterseniz karınca besleyin. Yeter ki <laughs> ailenizin geçimini sağlayın. Yeter ki köyde yaşayın. Yani e, hatta karınca deyince yani o işin esprisiydi ama solucan bile yetiştiriliyor arkadaşlar. Böcek yetiştiriliyor. Solucan gübresi e, çok değerliymiş. Hey! Gel gel gel. Yani iş kolları bayağı çoğalmaya başladı. Teknolojinin getirmiş olduğu rahatlıkla birlikte e, artık İşler de kolaylaştı. Hatta köyden e, bir abimizle geçen de bir ayaküstü kısa bir sohbetimiz oldu. Ya kardeşim dedi, eskiden dedi bu tarlaları dedi öküzle sürüyorduk. Şimdi dedi traktör var. Ama dedi öküzle sürdüğümüz kadar tarlayı dedi artık süremiyoruz. Yani onun söylediğini kelimesi kelimesini size söyledim. Yani eskiden öküzle sürülen tarla kadar şu an traktörle sürülmüyor diyor. Ee, tabii benim gözlemlerim tam tersine olmaya başladı. Tam tersine olmaya başladı derken tam tersine dönmeye başladı. Çünkü her geçen gün e, burada bakın mesela daha önce göstermişim ya, şu ağaçlık olan yerler aslında tarla arkadaşlar. Böyle orman gibi görünüyor. Çünkü uzun zamandır e, işlem yapılmadığı için o yabani ağaçlar, meşeler, şunlar bunlar büyümüşler, artık orman haline almış. Şimdi ihtiyaçlar arttıkça bu ağaçlar, e, tarlalar bu ağaçlardan temizlenip tekrar ekilip biçilmeye başladı. Ben bu köye, bu işe Nisan ayında başladım ama e, yani senelerdir gidip geliyorum. Önceki durumuyla gözlemlediğim zaman e, şeyi tarım alanlarının arttığını görüyorum. Yani temizlenip tekrar e, tarıma kazandırıldığını e, açık bir şekilde belli oluyor. Sayısının arttığını, yani bu işlerden hiç anlamayan birisi olarak sadece gözlemlediğim, dikkatimi çektiği kadarıyla her geçen gün tarım alanları artıyor. Yani diyeceğim o, illa hayvancılık olacak diye bir şey yok. Şehirden kurtulun da ee, bir şekilde köyde karnınız doyar, ailenizin geçiminizi de sağlarsınız. Ee, ya birçok iş e, fırsatı var yani. O yüzden e, böyle çok karamsar olmayın. Yiyeceğimiz bir ekmek yahu deyin, çıkın gelin ya. Beni niye şimdi böyle lafı dolandırıp duruyorsunuz, izah ettirmeye çalışıyorsunuz. Ben öyle yaptım dostlar. Şimdi bakın, ben iyice e, daraldım, bunaldım şey yapınca ya dedim ben gidiyorum, ne olursa olsun dedim yani. Her şeyi göze aldım da geldim. Ya batarım ya çıkarım dedim. Yiyeceğim bir ekmek dedim. Orada da yiyeceğim bir ekmek. Burada da bir yiyeceğim ekmek. Gözü kararttım geldim. İşin açıkçası bu. Yani buraya gelirken böyle çok fazla hesap kitap yapmadım. Dedim bu hayvanlarla, bu koyunculukla hala insanlar yüzyıllardır, binlerce yıldır e, geçim sağlıyorlar, doyuyorlarsa illaki e, Ben, eşim ve kızım üç kişilik küçücük bir aileyiz. E, yani illaki karnımız doyar dedim. Öyle e, çok fazla hesap kitap yapmadım. Çıktım geldim buraya. Size de şiddetle tavsiye ediyorum. Yani o kadar tabii ki hesap kitap yapın ama yani böyle e, çok fazla e, ileriye dönük hesaplar, planlar yaparsanız o şehirden kurtulabileceğinizi sanmıyorum. İmkanı kısıtlı olan arkadaşlar için söylüyorum. Zaten imkanı olup da köye gitmeyen dostlar var. Onların hallerine hepten üzülüyorum. Yapmayın, etmeyin dostlar. Bakın sonradan ee, bu imkanları olup da gitmeyip seneler sonrasını erteleyen dostlarımız var. Çok pişmanlar. Yani e, keşke gitseydik, geç kalmışız e, diye e, hayıflanan arkadaşlarımız, dostlarımız var, abilerimiz var. E, o yüzden yani söylediklerimi kulak arkası etmeyin. Eğer imkanınız varsa hiç durmayın yani şehirde. Oranın hengamesini, o kalabalığı, o stresi boşu boşuna çekmeyin. Ee, üç günlük dünya, bu üç günün kaç gününü yaşamışız onu da bilmiyoruz. Bir günümüz mü kaldı, iki günümüz mü kaldı onu da hiç bilmiyoruz. Ee, o yüzden e, bu kısacık ömrü e, boşu boşuna o şehirlerde heba etmeyin. Gidin o imkanlarınızı değerlendirip köy hayatına başlayın. Dostlar biraz önce bir duyuru yapmıştım ya. Şimdi aklım başıma geldi. Burada size ee, altı Aralık demişim yahu ben. Ee, yani bugün ayın beşi, hadi şaşırdım beşi, yerine altısı dedim. Aralık ne alaka onu anlayamadım. Kafama takıldı. Dedim herhalde ben yanlış tarih verdim dedim. Bir baktım ki altı Aralık demişim. Yahu Aralık nedir yahu? Dostlar köye e, havasına iyice kendimi kaptırmışım. Buradan bu anlaşılıyor. Yani burada cumartesi pazarla pazartesi arasında benim için neredeyse hiç fark yok. Her gün tatil ve ben sadece tatil günlerinde çalışıyorum. Ee, o yüzden kusura bakmayın. Bugün beş Ocak Salı ve o Gezen Tavuk Çiftliği e, arkadaşımızın e, kanalındaki canlı yayın bu akşam saat sekizde. Bahsetmek istiyordum. Bakın şimdi bunu söyleyince aklıma geldi. Eee tabii bu koyunları bir taraftan da zapt etmeye çalışıyoruz. Ekim bekçisiliği, bekçiliği yapıyoruz.
Aklıma gelmişken bahsedeyim dostlar. Bu işin zor taraflarından bir tanesini malumunuz üç yüz altmış beş gün bu işin başında olmak. Ee, ama ben e, kendimi tabii bu konuda şöyle motive ediyorum. Diyorum ki ya biz tatil günlerinde ne yapıyorduk? İşte köy yerlerine gidiyorduk, dağ bayır geziyorduk, biraz hava alıyorduk. E, tatil günlerinde yaptığım şeyi e, şimdi devamlı yapıyorum. E, demek ki diyorum ben üç yüz altmış beş gün tatildeyim. <laughs> Yani bu iş e, devamlı tatil olan bir iş. O yüzden e, yok ya, bazen sıkıcı oluyor. Yani hakikaten benim korkum e, şeydi köye gelmeden önce. E, hani o şehrin her ne kadar bıkmış olsak da hani bir alışmışlık var dostlar. E, o şehrin hengamesinden e, acaba köye gittiğimde köyden sıkılır mıyım? O alışmış olduğumuz o kargaşaya, o gürültüyü özler miyim diye öyle bir endişe vardı. Yani köye gelirken e, yiyecek ekmek bulabilir miyim korkusundan çok o korku ağır basıyordu hep bende. E, acaba köye alışabilir miyim? E, köyde durabilir miyim? Endişesi daha ağır basıyordu. E, çok şükür alıştım. Neredeyse bir sene e, olacak. Nisan'da hayvanları aldım. Demek ki onun öncesinde de evvelki sene bir süre kalmıştım burada. E, aşağı yukarı bir senedir buradayım diyebilirim. Yani arada böyle e, şeyler oluyor. Nasıl diyeyim? Böyle sıkıldığım zamanlar oluyor. Malumunuz tek başına e, ailemden de uzaktayım. E, bunun getirmiş olduğuyla birlikte bazen böyle sıkıldığım zamanlar oluyor. Tabii kendimi e, çabucak motive edebiliyorum. O sıkıldığım zamanlarda diyorum ki ya İstanbul'da sıkıldığın zamanları düşün diyorum. Kendi kendime öyle düşünüyorum. Vallahi diyorum köyde e, sıkılmak İstanbul'da e, iyi olmaktan daha iyi diyorum kendi kendime. Yoksa e, hani böyle hep güllük gülistanlık değil. Daha evvelden de bahsettim ya dostlar. Evet, şiddetle e, köyü, köy hayatını tavsiye ediyorum. E, ama böyle e, hani birçok mecrada gösterildiği gibi böyle lay lay lom, işte her şey çok güzel, işte e, tavuk kümesten, folluktan yumurtaları topladık, işte melemenimizi yaptık, sütümüzü sağdık falan filan, böyle çok şey değil. Hmm, öyle güllük gülistanlık değil. Zor.
Emek isteyen bir iş. Yani zorluğu, zorluktan kastım o. Ama en büyük avantajı e, bu zorlukla yoruluyorsunuz. Akşam eve gidip uyuduğunuzda o şey zorluk bitiyor. Bu arada şarjımı kontrol ettim. Telefon kapanmak üzere. Ama büyük şehirlerdeki o stres sadece bir gecede uyumakla bitmiyor. Bekle! Yani en büyük avantajı stressiz bir hayat yaşamak. Ee, o yüzden şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, köy hayatı emek gerektiren, e, emek zoru olan yani bir hayat. O yüzden hani böyle köye, köy hayatını e, evet istiyorum ama e, hani hep bahsediyorum ya, olduğu gibi tüm samimiyetimle e, bu videoları hazırlamaya çalışıyorum diye. Yani e, köye gittiğinizde de böyle hüsran yaşamanızı istemiyorum. Hani böyle köy hayatı e, hiç bilmeyen, yaşamamış olan dostlar için sadece tatil günlerinde havanın güzel olduğu zamanlardaki gibi e, böyle e, güzel değil. Hele bazen böyle hani gidiyorsunuz bazı yakın köylere, köy kahvaltıları, şunlar bunlar çok eğlenceli. Bazı ahırları ziyaret ediyorsunuz, kuzuları, danaları, tavukları seviyorsunuz ya. Yani iş sadece o kadar değil. Yani bunu açıkça e, tüm içtenliğimle söylüyorum. Buraya köye geliyorsanız e, evet huzurlu bir hayat olur, stressiz bir hayat ama bunun bedeli de çalışmak, emek. E, tabii ki şehirde e, daha rahat iş imkanı artı stres olacağına burada daha yoğun emek, stressiz bir hayat e, benim için daha makul geliyor. Bunu açıkça söyleyebilirim. Dostlar çok şükür şarjım bugün bu videoda öncelikle söylemek istediğim şeyleri anlatmaya e, yetti. Bu arada e, Bahçe Koyunculuk, C ile Bahçe, Ceyhan'ın C'si ile Bahçe Koyunculuk adlı e, bir kanal var. Arkadaşımız e, sizlerden desteğinizi e, bekliyor. Esirgemezseniz eğer o da e, en az benim kadar sevinecek. Bunu da söyledikten sonra e, kapanış konuşmasını şarjımız bitmeden yapalım istiyorum. Her şey için çok teşekkür ediyorum dostlar. Ee, kanalıma vermiş olduğunuz destek, göstermiş olduğunuz teveccüh için hepinize ayrı ayrı çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.